IGN Türkiye'den herkese merhaba. Ben Sıla Utkucu. Önemli duyurular ve gelişmelerle dolu bir Weekly Fix bölümüyle daha karşınızdayız. Bugünkü haberlerimiz arasında Witcher 4 gelişmeleri, yeni nesil PS Vita ve Arcane dizisi yer alıyor. Lafı fazla uzatmadan haberlerimize geçelim. İşte karşınızda Weekly Fix. The Witcher 4 geliştirici CD Projekt'in açıklamasına göre tam geliştirme sürecine girdi. Oyunun tam geliştirme aşamasına geçme haberini ise son mali sonuçlar sayesinde öğrenebildik. Eş CEO Michał Nowakowski süreçle ilgili şöyle diyor. Polaris ekibinin birkaç hafta önce ön üretimi tamamladığını ve geliştirmenin en yoğun aşaması olan tam ölçekli üretime geçtiğini doğrulamaktan gurur duyuyorum. Bu projede kaydettiğimiz ilerlemeden çok memnunuz ve ekibimize özverili çalışmaları için teşekkür etmek istiyorum. Polaris Ekim 2022'de duyurulduğunda CD Projekt oyunun en erken 2025'e kadar gelemeyeceğini söylemişti. Ağustos ayında Rivia'lı Geralt'ın seslendirme sanatçısı Doug Cockle karakterinin Polaris'te rol alacağını ancak ana karakter olmayacağını açıkladı. CD Projekt de uzun zamandır Geralt'ın destanının sona erdiğini, sonraki olası bir oyunda başka bir kahraman olacağını söylemişti. Arcane dizisi ikinci sezonun yayınlanmasıyla birlikte sona erdi ve ilk sezonda olduğu gibi büyük ses getirmeyi başardı. Diziyi izleyip bitiren hayranlarsa şimdiden o meşhur soruyu sormaya başladı. Peki sırada ne var? Riot Creative Direktörü, Arcane'in yaratıcısı ve yürütücü yapımcısı Christian Link, lig içerik yaratıcısı Necrit'le yaptığı bir röportajda gelecekteki yeni yapımlar için bölge olarak 3 Runeterra bölgesini açıkladı. Noxus, Ionia ve Demacia. Arcane hikayesi Piltover ve Zaun'da geçiyor. Ancak ikinci sezon Ambessa Maderda ve kızı Mel'in evi Noxus'u gelecekteki potansiyel bir ortam olarak gösteriyordu. Riot bu bölgeyi Darius ve Draven gibi şampiyonlara ev sahipliği yapan acımasız, yayılmacı bir imparatorluk olarak tanımlıyor. Yani aksiyon ve şiddet dozajı olarak dizi vites atabilir diyebiliriz. Ama elbette asıl soru yeni projelerin ne zaman geleceği. Arcane'in özenli prodüksiyonu için yapılan büyük harcamalar göz önünde tutulduğunda bu biraz zaman alabilir. Ancak yeni projelerin gelmesi Arcane'in ikinci sezonunu beklediğimiz kadar uzun sürmeyebilir. Yeni nesil PlayStation Vita bekleyen umutsuz hayranlara müjde. Sony gözünü şimdi de Nintendo Switch ve Steam Deck gibi cihazların hüküm sürdüğü taşınabilir oyun konsolu sektörüne dikmiş gibi görünüyor. Nintendo Switch yıllar önce selefi Nintendo DS modelinden farklı bir yöne giderek çok ciddi bir fark yaratmıştı. PlayStation ve Xbox seviyesinde donanım gücüne sahip olan cihaz, oyuncuların seyahat halinde oyun oynamasına olanak tanımıştı. Şimdi ise PlayStation benzer bir hamle yapmak üzere çalışmalara başlamış gibi görünüyor. Japon oyun devi geçtiğimiz yıl PlayStation 5 oyunlarını Steam yoluyla uzaktan çalıştırmaya yarayan PlayStation Portal adlı cihazını piyasaya sürmüştü. Hatta geçtiğimiz günlerde yayınlanan bir güncellemeyle PlayStation 5 sahibi olmadan belirli oyunları oynatma özelliği de sunuldu. Fakat büyük resme baktığımızda hayranların asıl isteğinin bu olmadığı anlaşılıyor. PlayStation 5 oyunlarını Steam yoluyla değil de yerel olarak oynatan bir el cihazı daha heyecan verici. Fakat PlayStation yıllardır bu işten uzak duruyordu. Neyse ki Bloomberg şirketin nihayet PlayStation Vita benzeri yeni bir cihaz için kolları sıvadığını söylüyor.
Bloomberg'un haberine göre PlayStation şu aralar yeni bir cihaz için düğmeye bastı ve Nintendo Switch ile Steam Deck gibi cihazlarla doğrudan rekabet etmek istiyor. Bu gizemli cihazın PlayStation 5 oyunlarını yerel olarak oynatabileceği söyleniyor. Yani ne evinizde bir PlayStation 5'e ihtiyacınız olacak ne de oyunları stream etmek için sağlam bir internet bağlantısına. Oyunları doğrudan cihazın kendisine indirebilecek ya da bir tür fiziksel diskle yükleyebileceksiniz. Yine de fiziksel disk konusu şimdilik yalnızca bir spekülasyondan ibaret. Bloomberg cihazın hazır hale gelmesine yıllar olduğunu ve şirketin her an projeyi rafa kaldırabileceğini ifade ediyor. Tüm bunlarla birlikte cihazın PlayStation 6 ile uyumlu olup olmayacağı bilinmiyor. Konsolun çıkışına yıllar varsa muhtemelen PlayStation 5 döneminin sonu ve PlayStation 6 döneminin başlangıcında tanıtılacaktır. PlayStation 5 çıkalı 4 yıl oldu ve bundan önceki jenerasyon toplam 7 yıl boyunca ayakta kaldı. Haliyle el konsoluyla PlayStation 6 yakın dönemlerde çıkabilir. GTA 6 çıkış tarihi bir kenara, oyunun yeni fragmanı bile büyük merakla bekleniyor. Rockstar Games ve bazı geliştiricilerse zaman zaman yaptıkları açıklamalarla iştahımızı kabartmaya devam ediyor. Golden Joystick ödülleri töreninde en çok beklenen oyun dalında ödülü kucaklayan GTA 6 için ödülü alan Rockstar yetkilisi iddialı sözler sarf etti. GTA 6 üzerinde inanılmaz şeyler yapan inanılmaz sayıda insan var. Kesinlikle akıllara durgunluk veren şeyler. Bu yüzden buraya gelip bu ödülü herkes adına kabul edebilmek bir onur. Keşke daha fazla kişiyle burada olabilseydik. Herkese çok teşekkür ederim ve evet, daha fazlası gelecek. Son sözlerden de anlaşılabileceği gibi firma yakın bir dönemde daha fazla detay vermeyi planlıyor gibi duruyor. Bu tarih hakkında ise tabii ki bir açıklama yapılmış değil. Xbox Series ve PlayStation 5 için geliştirilmekte olan GTA 6'nın çıkış tarihi hala belirsizliğini koruyor. Oyunun PC sürümü ise muhtemelen konsol çıkışından bir yıl sonra bizlerle olacak. Öte yandan hayranların ikinci fragman için hesaplayıp kitapladığı ay teorisi ilk fragmanın aksine bu kez işe yaramamış gibi görünüyor. Hayal kırıklığı yaşayan hayranların yorumlarını ve meşhur ay teorisinin detaylarını internet sitemizdeki haberden inceleyebilirsiniz. Elden Ring gibi Souls oyunlarından hatırladığımız From Software'in çatı şirketi Kadokawa Corporation, Sony'den bir satın alma teklifi geldiğini doğruladı. Firma bu teklif sonrasında satıp satmama konusunda henüz bir karar vermediklerini de açıkladı. Geçtiğimiz günlerde Reuters, Sony'nin Kadokawa'yı satın almak için görüşmeler yaptığını bildirmişti. Bu haberin ortaya çıkmasından sonra satın alma isteği direkt olarak hedefteki firma tarafından doğrulanmış oldu. Şirket hisselerinin haber üzerine hızla yükselmesinin ardından CEO Takeshi Natsuno'nun yayınladığı bir notla mevcut durum doğrulandı. Natsuno, Kadokawa Corporation'ın Sony Group tarafından satın alındığına dair bazı haberler var diyor.
Ancak bu bilgi şirket tarafından duyurulmadı. Şirketimiz hisselerinin satın alınması için bir ön niyet mektubu aldı ancak şu anda herhangi bir karar verilmiş değil. Gelecekte açıklanması gereken herhangi bir gerçek varsa zamanında ve uygun bir şekilde duyuru yapacağız. Kadokawa her ne kadar oyuncular tarafından From Software ile anılsa da arka planda çok daha geniş bir yelpaze var. Firmanın işleri Sony'nin anime, manga, dizi ve film içeren seçkisine uygun içeriklere sahip. Kadokawa üretken bir anime yayıncısı. Sony ise zaten anime yayıncıları Crunchyroll ve Funimation'ın sahibi. Kadokawa yaklaşık %70 oranla From Software'in çoğunluk sahibi konumunda. Sony hali hazırda geliştiricinin yaklaşık %14'üne, Tencent ise yaklaşık %16'sına sahip. Troy Baker, Naughty Dog'un isimsiz yeni oyununda rol almaya hazırlanıyor. Naughty Dog, Uncharted ve The Last of Us'ın başındaki isim Neil Druckmann'ın yönetiminde henüz duyurulmamış tek oyunculu bir oyun geliştiriyor. Hayranlar bu proje hakkında neredeyse hiçbir şey bilmiyor. Ancak GQ'ya göre Troy Baker projede yer almak için imza attı. Haberde Druckmann'ın "Troy'la her zaman çalışırım" dediği aktarılmış. Baker, Naughty Dog için The Last of Us Part 1 ve Part 2'de Joel karakterini canlandırmış ve yıllardır Druckmann'la yakın çalışmış bir isimdi. Naughty Dog geçtiğimiz yılın Aralık ayında ünlü serinin çevrim içi canlı hizmet oyunu The Last of Us Online'ı geliştirme sürecindeyken iptal etti. Stüdyo o günler önümüzdeki yıllarda tüm kaynaklarını lansman sonrası içeriğe aktarması gerekeceğini ve bu yaklaşımın gelecekteki tek oyunculu oyunları geliştirme kabiliyetini ciddi şekilde etkileyeceğini paylaşmıştı. Şirket daha sonra birden fazla iddialı yepyeni tek oyunculu oyun üzerinde çalıştığını doğruladı ancak bunlar hakkında herhangi bir açıklama yapmadı. Pek çok yeni gelişmenin, sızıntının ve haberin yer aldığı bir Weekly Fix bölümünün daha sonuna geldik. Tüm bu haberleri detayları dışında yer alan duyurular, incelemeler ve fragmanlar için IGN Türkiye'yi ziyaret etmeyi, ayrıca bizi tüm kanallardan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki Fix'e kadar IGN'le kalın. Haftaya görüşmek üzere.